Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında yarın evinde oynayacağı Konyaspor ile ligde 49 kez karşı karşıya gelecek. İstanbul, İHA, Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında Galatasaray yarın saat 20.00'de RAMS Park'ta Konyaspor ile karşılaşacak. Sarı Kırmızılılar, ligde namağlup 15 puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Yeşil Beyazlılar ise 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet sonunda topladığı 7 puanla 9 sırada bulunuyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında deplasmanda Alman ekibi Eintracht Frankfurt'a 5-1'lik skorla farklı kaybeden Galatasaray, Konyaspor maçında 3 puan alıp, moral bulma hedefinde. 49. Randevu, Galatasaray ile Konyaspor, Süper Lig'de bugüne kadar 48 kez karşılaştı. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar 35 kez sahadan galip ayrılırken, Yeşil Beyazlılar ise 5 defa rakibini mağlup etti. 8 karşılaşmada da eşitlik bozulmadı. Galatasaray'ın 92 golüne, Konyaspor 32 golle karşılık verdi. Galatasaray ile Konyaspor, geçtiğimiz sezon ikisi Süper Lig, ikisi de Türkiye Kupası'nda olmak üzere 4 kez karşılaştı. Bu maçlarda Galatasaray 3 kez kazanırken, bir müsabakada berabere sona erdi. Rekabetten notlar, iki takım arasındaki rekabette en farklı skorlu galibiyeti Galatasaray elde etti. Sarı Kırmızılılar, 16 Eylül 2007 tarihinde İstanbul'da oynanan mücadeleyi 6-0 kazandı. 5 Ocak 2021 tarihinde Konya'da Konyaspor'un 4-3 galibiyetiyle sona eren maç ise rekabetteki en gollü karşılaşma olarak kayıtlara geçti. Konyaspor maçında yakın markaj, Süper Lig'de yenilmezlik serisi. Galatasaray, Süper Lig'de en son geçtiğimiz sezon Beşiktaş'a deplasmanda kaybetti. Sarı Kırmızılılar, daha sonra oynadığı müsabakaları kazanırken, ligdeki 13 müsabakadan galip ayrıldı. Cimbom, Süper Lig'de son olarak geçtiğimiz hafta Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Eyüpspor'u 2-0 mağlup etti. Evinde mağlup olmuyor. Süper Lig'de iç sahada 2023 ila 2024 sezonunun 37 haftasında Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olan Galatasaray, daha sonra yaptığı mücadelelerde yenilmedi. Bu maçın ardından evinde geçtiğimiz sezon 18, bu sezonda 2 maça çıkan Sarı Kırmızılılar, 17 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Galatasaray'da Osimhen bilmecesi, Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı hakem Yasin Kol yönetecek. Kol'un yardımcılıklarını Abdullah Bora Özkara ile Bahtiyar Birinci yapacak.
Maçın dördüncü hakemi ise Yiğit Arslan olacak.